İşte oraya gidip tekrar özürlü olduğuna dair şey yapacaksın ki ondan sonra
<clears throat> Ben şimdi onları hani burada birkaç gün içinde onlar hani dernekler bürosunda bilgisayara girilecek.
e, tamam işte onlara
Gidelim.
Oradan sana mesaj gelecek.
ha bir tane bir şey vardı, ne diyor? Ben sana okutmuştum ben bir şey.
Peki.
Ha ha ha.
Hadi gidelim.
Onu yazsana bir yere sen.
Hani bana gönderecekler.
Hacı abi gidiyoruz.
Tamam hadi. Hadi iyi günler hocam.
İyi günler.
Mehmet abi sen o Mustafa ile beraber o şeyi tespit edin ne kadar boru gidiyor.
Ya olur olur.
Onlara tedarik ettikten sonra haberleşiriz.
Bakar olur olur olur.
Tamam.
Ölçeriz onu da neyse onu.
Yani ne kadar boru, dirsek ne kadar lazım onlar bir güzel şey olsun. Kazmaya başlandı mı bitti mi döşeyi.
Işıkları yakmaya arkadaşlar.
Lambayı bile yaktık. Tasarruflu insanız biz ya.
Elektriğimiz kesik.
Bizi gazeteye mi gönderelim ya buraya?
Ya gazeteye değil, az bir şey deriz ya, vatandaşı bilgilendiririz. Değil mi?
Tabii ya millet ıvır zıvır hep tabii şeyleri geçiyorlar da bu
Burada burada ne olduğunu bir
Ee, ama dağıldıktan sonra söyle, söyle yani.
geçsin ya.
olsa fark etmez.
Kongre.
Yönetim. Şimdi